Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Emre. Bu videoda Grundig'in elektrikli süpürgesini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Sizin için o kadar uğraşıyorum. Ee, sadece abone olup ve bildirimleri açmanızı istiyorum. Ve video hoşunuza gittiyse de kanal, e, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi elimde Grundig'in elektrikli süpürgesi var. Ee, şu anda en çok satılanlar, en çok yorum alan elektrikli süpürgelerin arasında bu da var. Ee, bu Grundig süpürgenin özellikleri şimdi size söylediğimde bir sürü özelliği var. İşte H E P A, e, H E P A on üç filtresi var. Ondan sonra iki nokta yedi toz haznesi var. sekiz metre, pardon sekiz buçuk metre, e, fiş kablo uzunluğu var. Süpürge şöyle toz hanesi buradan böyle çıkıyor. Bu toz hanesinin şurada bir tane de filtre var. Bu filtreyle zaten burada resimlerde anlatıyor size. Bu filtreyi çıkartıp suda tutup ve güneşte kurutup geri taktığınızda makineniz pek o kadar eskimiyor. Yani çekim gücü eskimiyor. Filtreleri temizlemeniz sizin için fayda sağlar. Makine uzun zamandır kullanıyorum ben. Makine güzel. Ee, şimdi ilk önce isterseniz bir şeye geçelim. Makinenin, e, incelemesine.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makine çok güzel halıyı kaldırıyor. Şimdi burada güç modu var. Ee, isterseniz minimuma, isterseniz maksimuma da alabiliyorsanız alabiliyorsunuz. Ben genellikle orta güçte çalıştırıyorum. Çünkü maksimum güçte çalıştırdığım zaman halıyı gerçekten çok sıkı tutuyor ve e, sizin şey e, süpürgenin fırçasını çekmenizi zorlaştırıyor. Çünkü bayağı bir sıkı tuttuğu için. Ve orta güçte çalıştırıyorum. Makinede memnunum arkadaşlar. E, fırçasını da gördüğünüz gibi uzatıp kısaltabiliyorsunuz borusunu. E, borusunu istediğiniz gibi bu, yani kendi e, boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. İçinde her türlü aparat çıkıyor işte. Tül aparatı, koltuk aparatı, köşe çekme aparatı, her türlü aparatı var. Ben size bu süpürgeyi tavsiye ederim. Şimdilik bunu ben kaç aydır kullanıyorum? En fazla iki aydır. Ben bunu bir sene sonra eğer kanalıma abone olup takip ederseniz bir sene sonra uzun kullanım videosu gelir. O videoyu da size aktarırım. Uzun kullanımda eğer çekiş gücü e, çekti mi, ya nasıl oldu, nasıl etti bunu size söylerim. Hatta Instagram'da da duyurabilirim. Yani Instagram'da beni takip ederseniz bu süpürgenin hakkında sürekli size bilgi veririm. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
M C Pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay M C. Kanalıma abone ol. M.